Pehlivan neredesin bu sefer? <laughs>
Üç köyden İzmir Sığacık'a motoryat götüreceğiz Fatih Hoca.
Sığacık Teos Marina'ya. Quicksilver Weekend 904 diye bir 905 diye bir modeli. 9 metre yaklaşık. 300 beygir bir motoru var. Şu an en büyük derdimiz benzini nereden alacağız? Nasıl benzin yetiştireceğiz? Bu kızın motoruna.
Evet ya, yazık günah gerçekten. Tamam çok keyifli, çok tatlı da yani o kadar para verilmez ki.
Çok. Yani.
Neyse şimdi tabii yastık, yorgan hiçbir şey yok çünkü ne bardak var, ne çatal var.
Alışveriş neler yaptın? Yastık, yorgan. Evet, hiçbir şey yok hakikaten.
<laughs> Üzüm bırakmışlar.
Aslında fındık üzüm, bu fareler gelsin diyor.
Ay, burada aperatif bir şeyler aldık.
<laughs> Kendimize aparatif. Gene karımın Sanki bak <laughs> canlara bak.
Ya öf.
Burçaklar burçaklar.
Ne yapabilirim?
Bak.
Denizin ortasında aburcusuz burcusuz mu kalayım?
Abur cubur cubuz. Neyse senin yakıtını aldık.
Kalayım.
Teknenin de yakıtını alalım gidelim hemen. Yakıt dolduralım hadi. Böyle yıllar önce benzinli motorlu bir tekneye eğitim veriyordum. Benzin almaya yanaştık. Baktık tekne sahibi çok denizcilikle hiç alakası olmayan bir adam. Şurada kenarda oturmuş, burada benzin doluyor. Ağzında sigara. Tüttüre tüttüre böyle bir de müzik açmış. Dedim abi sen ne yapıyorsun?
Aa, ev yapmış.
Ağzında sigara, benzin dolumunda. Aman diyeyim dikkat edin ya. Bom. Şu makine dairesi için havalandırma var. Bunu motor çalıştırmadan önce mutlaka 30-40 saniye önce, bir dakika önce çalıştırıp içerideki benzin buharını çıkarmak lazım. Güzel tekne yalnız ha.
Evet, ben de beğendim.
Vallahi şık bak şu kokpit falan.
Böyle daha kısa yerlere gitmek için alsak mı?
Quicksilver.
<laughs>
Bu en güzel şey de şu yandaki açılır kapağa bak. Kapının buradan baş tarafa çıkmak falan kolay.
Ben de böyle alalım. <laughs> Bunu da ben kullanırım.
Evet, kullan. Evet.
Araba gibi.
Burası da yatak oluyormuş. Bakalım yarın deneriz.
Nasıl iniyor onu bilmiyorum.
Masa ayağı alüminyum, bu sökülüyor şu. Bunun herhalde kısa ayağı. Ha bu yok, masayı söküyorsun, bu şeyler kayıyor.
Nasıl iniyor?
Transformers gibi oluyor. <laughs> Transformers'a dönüşüyor.
Ben konuşuyorum ya.
Transformers gibi oluyor. <laughs> Öp bakayım, öp.
Söylemiyorum. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ne diyordun ki sen? Söylemiştin sen.
Hayır, söylememiştim.
Ben kameraya odaklandım. Sabahleyin Ataköy Marina'dan ayrıldık. Avara ettik teknemizi. Yaklaşık 6 saatte Şarköy'e geldik. Şarköy'e girdik. Şarköy Balıkçı Barınağı'ndan yakıt tamamladım. 325 litre benzin yapmışız. 6 saatte. Yani yaklaşık saatte 52-53 litre ki buradaki verilere de uygun denk geliyor. Şu anda birazcık Çanakkale Boğazı'na doğru yaklaşıyorum. Şarköy çıkışında artık köprüyü karşımda görüyorum programda ama hava böyle kuzeybatıdan ilginç bir rüzgar karadan denize doğru. Çok ufak dalga kaldırıyor ama teknenin dalgaya girişi ve hız kaybı hiç yok. Dalgaya girişi de gayet güzel. 1620 devirdeyiz. Teknemizin hızı yaklaşık 15 knot. Yakıt tüketimi 53.6 litre, 54 litre. Bu civarlarda geziyor. Dışarısı da böyle. Bu sileceğin silme şeyini güzel yapmışlar. Yani büyük bir silecek koymuşlar. Su da püskürtebiliyor ki böyle kötü havalarda en çok gereken şeylerden birisi bu. Yani hava çok kötü değil ama sert pinti geliyor.
Evet, dün akşam Çanakkale'den ufak bir yakıt ikmali yaptık. Yaklaşık 100 litre bidonlarla yapmak gerektiği için. Depomda yaklaşık 350 litre yakıtla, benzinle Çanakkale'den yola çıktım. Şimdi Çanakkale Boğazı'ndan çıktık artık. Ege Denizi'ndeyiz. Birazcık trimleri aşağıya aldım ben. Normalde trimleri yukarıda tutmuştum dün biraz daha. Trimleri iyice aşağıya aldım. Daha doğrusu flapleri iyice aşağıya aldım. Trimler zaten otomatik trimde. Mercury'nin kendi otomatik trim özelliğinde şu an 3700 devirlerde 18.3 knot, ara ara 19 knotları görüyoruz. Yakıt tüketimi de 53 litrelerde, yani daha düşük devirde aynı yakıtı tüketiyordum ve 14.6 knotlar falan yakıyordum. Şimdi devri yükseltince tam planing pozisyonda tekne gayet dengeli gidiyor. Tabii hiç rüzgar ve dalga da yok şu anda. Babakale'yi bordaladık şimdi. Birazcık birazcık böyle gün doğusu keşişleme arası bir rüzgar esmeye başladı. Şöyle deniz yüzeyine baktığım zaman yaklaşık olarak tahmin ediyorum 4 Beaufort, yani 16-17 knotlar civarında tam kafadan geliyor. Hala daha şu anda yaklaşık 3790-3800 devirlerde 17 knot hıza ulaşabiliyoruz. Gayet güzel, dalgaya girişi de çok güzel teknenin bence. Ki biraz önce yandan alıyorduk dalgaları. 20-30 santimlik, belki 50 santimetrelik dalgalar. Yandan aldığı dalgalarda da tekne gayet stabil kaldı. Hoşuma gitti. Niye benim transfer her yanıma aldığım mürettebat uyuyor?
Uyumuyordum ki.
Gençliği buralarda geçmiş.
Evet ya.
Plajlarında neler neler.
<laughs>
<laughs> Evet, bu Quicksilver 905 Weekender. Farklı iki modeli var Quicksilver'ın. Biz 905 Weekender modelini, ki bu teknenin yaklaşık tam boyu 9.05 metre civarında. Su hattı boyu da 7.99, genişliği 2.89 olan bu tekneyi aldık. Ataköy Marina'dan çıktık. Sadece Teos Marina'daki yerine getirdik. Tek makine var. Mercury 350 beygir benzinli bir makine var. Yaklaşık olarak saatte 50-55 litreler civarında yaktı. Birçok yerde farklı verileri denedim. Rüzgara karşı, sakin deniz koşullarındaki verilerini denedim. Hemen hemen benim için, benim gördüğüm kadarıyla ekonomik olan teknede yaklaşık 18-19 knot, 20 knot süratlerde 3800-3900 devirlerde gayet de ekonomik. Yani 52-53 litrelik saatte tüketimleri var. Hız olarak da dediğim gibi 20 knotlarla sizi gayet de tatmin ediyor. Dalgaya girişi, rüzgara girişi gayet güzel, dengeli bir tekne. Şimdi gelin içeriye bir bakalım. Tek bir makine, kuyruklu makine var.
Kıştan takma motor seçeneği de var aynı teknenin. Flap'ler var. Aktif trim özelliği var. Böyle bir güzel dinlence. Benzin depomuz burada. Çok sıktığınız zaman zor açılıyor, aklınızda olsun. Tekne gayet güçlü ve çok sayıda koç boynuzuyla donatılmış. Donanım gayet güzel. Dışarıdan su bağlantısı var. Buradan benzinin oraya ulaşım için bir kapak. Burada termik sigortalarımız var. Boat shelter var. Pis su deposunu boşaltmak için pompa düğmesi burada. Irgatın sigortası burada. Aynı zamanda atık deposunu buradan görebiliyorsunuz. Sahil elektriğimizi buradan bağlıyoruz. Burada güzel bir masa. Burada güzel bir hanım. Deryacığım, karıcığım. Güzel miydi bu yolculuk?
Evet, bayağı Luna Park gibi eğlenceli. Biraz dayak yedim ama.
Dün özellikle nereye gittik o? İşte bir yere girerken bayağı dalgalar. Sağcık Körfezi'ne doğru dönerken bayağı büyüdü dalgalar orada.
Boynum kırılacaktı ya <laughs> gerçekten.
Ama genel olarak küçük bir tekne. Kullanışlı bir kadın olarak ne dersin böyle bir tekneye?
Yani iki kişi için evet güzel.
Evet, iki kişi için hafta sonu günübirlik seyirler, belki bir gece kalmalı, iki gece kalmalı.
Beraber, evet aynen.
Teknede 100 litre su deposu var, 400 litre de yakıt deposu var bu arada. Makine dairesi hemen buradaki havuzluğun masasının alüminyum zaten bu ayakları söküyorsunuz, masayı kaldırıyorsunuz, bu kapak açılıyor. Makine dairesine ve mazot deposuna ulaşımınız var. Hakeza buradaki arka kısım Derya'nın üzerine oturduğu oturak, bu kışlık tenteler açıldıktan sonra arkaya doğru kayıp masanın yeri değiştirilebiliyor. Böyle gayet fonksiyonel ve kullanışlı bir havuzluğu var. Güzel bir müzik sistemi var. Aydınlatma sistemi havuzlukta otururken gayet keyifli. Koltukların altında hepsinde ambarları var. Eşyalarınızı da bol bol depolayabiliyorsunuz. Buradan yine güzel bir kapı. Ve bu arada benim bir yelkenci olarak en beğendiğim şeylerden birisi her yerde mutlaka bir tutamak var. Çıkarken güverteye tutunmanız için. Balık meraklıları unutulmamış. Kamış tutucular burada. Hem sancakta hem iskele tarafta iki tane kamış tutucu yuva var. Ve salon. Burada gene bir saklama alanı. Burada güzel bir tezgah var ki malzemesi çok güzel, kaliteli bir tezgah. Burada bir kilit var. Bu kilit bazen seyirlerde dalgada kendi kendine açılıyor sadece. Kapak havaya kalkıyor. Burada iki gözlü bir ocak ve lavabomuz var. Burada gene bol bol saklama alanları. Kilitleri güzel. Ama buradaki mobilya kalitesi yani birazcık ucuz kalmış. Burada ufak bir buzdolabı. Burada gene saklama alanı var. Aydınlatmalar buradan hem dışarının aydınlatmasını hem içeri aydınlatmaları yakabiliyorsunuz. Aynı zamanda aydınlatmaların üzerinde kendi aç kapa switchleri var. İçerisi gayet güzel, ferah oluyor. Burada bir açılır hatch var.
Sürgülü tipte açılan bir hatch. Yeterli havalandırma içeride sağlıyor. Ben 2 gün boyunca yaklaşık 20 saat dümen tuttum bu koltukta. Gayet rahattı. Bacak desteğiniz var. Aynı zamanda aşağısı koltuk hareketli bu arada, öne ve arkaya. Şurası da şöyle açılıp burası da dümencinin ayağını koyacağı güzel bir yer haline dönüşüyor. Burada bir yangın söndürme cihazı koyulmuş. Bardak tutucular, çakmak şarjları düşünülmüş. Prizler sahil elektriğine bağlıyken prizler var. Kabinde de prizler var. Simrat'ın güzel bir charplotter'ı. Kumanda panomuz, projektör var. Irgat'ın kumandası, baş pervane ve Mercury'nin gaz kontrol, vites kontrol sistemi ve flapler. Burası hem yatağa dönüşebiliyor. Buradaki raylarla kaydırılıyor. Masa aşağıya iniyor. Masa da gayet güzel, kullanışlı. Şöyle katlanır bir masa. Açıldığı zaman karşılıklı rahatlıkla iki kişi yemek yiyebilir. Daha fazla sayıda kişi yemek yiyebilir hale dönüşüyor. Aynı zamanda dediğim gibi burası da yatak oluyor. Ve özellikle seyirlerde baş kamerada uyuyamayan Derya'yı burada salonda uyurken görebiliyoruz. <laughs> Görüş gayet güzel. Ön cam çok büyük. Silecekler büyük boy yapılmış ve gayet güzel serpintilerde su, temiz su da püskürtüyor aynı zamanda. Deniz suyunu rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Hem ön taraf görüşümüz hem de yan taraf görüşümüz yeterli. Burada keza açılabilir bir cam var. Böyle bir tuvalet ve banyo. Burayı kapatarak burada oturup yıkanabiliyorsunuz. Pis su gideri var. Elektrikli tuvalet koyulmuş. Şuradan bunu çıkartarak da burada duşunuzu yapabilirsiniz. Alanları. Burada gene şarj koyulmuş. Saç kurutma makinesi için. 2 gün seyir yaptık. Bakın sintinede hiçbir damla su, bir damla yağ, hiçbir şey yok. Gayet güzel. Ne? Burada böyle bir kabin daha var. Bu şekilde geniş. Yani tabi birazcık alçak tavanlı ama dolaplardaki, kameralardaki saklama alanları. Yani 220 orada var şarj. Burada bir çakmak şarjı var. Ve master. İki kişinin rahatlıkla yatabileceği bir yatak var. Bunu şöyle birazcık kaydırıp yatağı da uzatabiliyorsunuz. Burada gene çekmeceler, dolaplar mevcut. Yani açılır bir hatch ve bir baş hatch'i sineklikli. Gayet güzel.
Burada gene şarj ve çakmak şarjı da burada. Evet, gayet güzel, derli toplu bir tekne. Bir kişinin, iki kişinin, hatta günübirlik 4-5 kişiyi rahatlıkla ağırlayabilecek. Buzdolabı sadece yetersiz. Seyir esnasında bence hiçbir olumsuz şey yoktu. Sonuçta hız bekleyen, zamandan tasarruf etmek isteyen insanlar için bence bu tarz küçük ve süratli tekneler.